Merhaba arkadaşlar, Türkiye'de tatildeydim. Bu yüzden uzun süredir kanalıma video yükleyemiyorum. Fakat bu videoda size çok güzel haberlerim var. Geçtiğimiz haftalarda iki YouTube kanalında iki röportaj videom yayınlandı. Bunlardan birincisi Doğukan Nomak'ın kanalı. Doğukan yazılımla alakalı çok güzel içerik üretiyor. Eğer benim kanalıma yazılıma olan ilginizden ötürü abone olduysanız onun kanalını da seveceğinizi düşünüyorum. Doğukan'la çektiğimiz o videonun linkini video açıklamasında bulabilirsiniz. İkinci röportaj videom ise Levent Şapçı'nın kanalında. Levent de benim gibi burada Amerika'da yaşayan Türklerle röportaj yapıyor. Bilgi aktarımını sağlamak için çok güzel videolar çekiyor. Levent'in kanalına kesinlikle bir göz atın. Levent'le çektiğimiz bu videonun linkini de video açıklamasında bulabilirsiniz. Diğer güzel bir haberim ise önümüzdeki haftalarda YouTube ve Twitch platformları üzerinden canlı yayınlara başlayacağım. Aklımda çok güzel bir konsept var. Yayının bir kısmı soru cevap şeklinde geçecek. İkinci kısmında ise bir mobil uygulamanın baştan sona geliştirilmesine tanıklık edeceksiniz. Ve uygulamanın geliştirilmesinde sizin de söz hakkınız olacak. Yayın için gerekli ekipmanı almaya ve beraber çalışacağım takımı kurmak için çalışmalara başladım bile ben. Bu konuda detaylı bilgi önümüzdeki haftalarda sizinle paylaşacağım. Son olarak Nasıl Kuruldu adında yeni bir YouTube serisi üzerinde çalışıyorum. Serinin introsunu önümüzdeki ay sizinle paylaşacağım. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu arada Türkler Amerika'da Ne Yapıyor serisi için farklı meslek gruplarından çok başarılı Türklerle konuşmalara ben devam ediyorum. dört kişiyle sözleştim. Çekimleri önümüzdeki haftalarda gerçekleştireceğim ve çeker çekmez sizlerle paylaşacağım. Tüm bu içeriklerden herkesten önce sizin haberiniz olsun istiyorsanız kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Eğer zaten aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.